Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa Hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. MEB'in yayınlamış olduğu kazanım kavrama testlerinden mezun B grubu, yani A Y T grubu olan kazanım kavrama testlerinden dördüncüsü denklem ve eşitsizliklerle ilgili uygulamalar testiyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu testte daha çok oran orantı ve de problemler kısmı vardır. Biraz neden A Y T derseniz biliyorsunuz ki A Y T'de de zaten T Y T'nin on konusu çıkacaktır ve bu tarz çıkmasını bekliyoruz A Y T kısmında arkadaşlar. Bu dersin P D F aşağıda açıklamalar kısmı mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. Çözümlü P D F de aşağıda mevcuttur. Kotası olmayan arkadaşlar da oradan yararlanabilirler diyorum ve de ilk sorumuzda başlıyoruz. A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F eşittir dört bölü yedi ve dört B eksi iki D artı üç F yirmi sekiz ve dört A artı üç E yirmi dört olduğuna göre C kaçtır? Oran orantıda ben biliyorum ki A bölü B ise ve ben bunu istediğim katsayıya geliştirirsem ki istediğim katsayıda bakın burada A'nın dört katı, B'nin dört katı, yani ben buraya dört katlarını yazarsam yani dört A bölü dört B, hiçbir şey değiştirmem. Aynı şekilde burada üç E var, E var, üç F var. Demek ki buranın üç katını almış hocam. O zaman burayı da üç ile genişletiyorum. Bu da tamam. Eksi iki D var, C ile ilgili bir şey yok. Zaten benden bunu istiyor. Eksi iki D varsa ben hem pay kısmını hem de pay kısmını, payda kısmını eksi iki ile genişletiyorum. Ve şunu yaptığımda hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Bakın mantıken düşünelim. A bölü B eşittir C bölü D eşittir eğer dört bölü yedi ise ben A artı C bölü B artı D yaptığımda yine işlem dört bölü yedidir. Herhangi bir örnekle açıklayayım bunu. Mesela burası dört, burası yedi olsun. Burası sekiz, burası on dört olsun. sekiz artı dört on iki bölü on dört artı yedi yirmi bir. Yine üçe böldüğümüzde dört bölü yedi oluyor. Yani oran orantıyı ben orantı sabitini değiştirmemiş oluyorum. Demek ki bu taktiği burada uygulayacağım. Yani pay kısımlarını topladım. dört A eksi iki C artı üç E bölü paydamız da dört B eksi iki D artı üç F. Yine aynı orantı sabit olan dört bölü yediye eşittir. Bana bunu boşuna vermedi. Yani bana bunu boşuna vermedi. Bana bunu yirmi sekiz olarak vermiş. Pay kısmının da belli bir kısmını dört A artı üç E'yi vermiş. Bu iki sarının toplamı da yirmi dörtmüş. Şimdi soruyu yeniden yazıyorum. yirmi dört burası. Eksi iki C bölü paydamız yirmi sekiz eşittir. dört bölü yedi. Artık ben C'yi bulabilirim. yediye böldüm bir, yediye böldüm dört. İçler dışlar çarpım yirmi dört eksi iki C eşittir. dört çarpı dört on altı. on altı bu tarafa geldi. sekiz eşittir iki C'ye. C dediğim sayı da dörttür arkadaşlar. İlk sorumuzun cevabı Ceyhan olarak bulunuyor. İkinci sorumda bir mağazadaki A B C ürünlerinin fiyatları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. A B C ürünlerinin satış fiyatları sırasıyla yüz, iki yüz ve dört yüz liradır. Tam sırasıyla verilmiş. A'mız yüz, B'miz iki yüz ve C'miz de dört yüz. Ürünlere satış fiyatlarının kareleriyle doğru orantı olacak şekilde indirim yapılıyor. Şimdi satış fiyatlarının kareleri. Bakın yüzün karesi, iki yüzün karesi, dört yüzün karesi veya bunlara hiç girmeye gerek yok arkadaşlar. Çünkü sıfırlara artık benim ihtiyacım yok. Çünkü sıfırlar hepsini birini götürecek zaten. E doğru orantılıysa bu arkadaşlar bölüm durumunda yazılır indirim. Yani diyelim ki A ürününe yapılan indirim A bir diyelim. Doğru orantılı neyle? yüzün karesi yani sıfır eklediğimizde bir ile orantılı. Sonra B ürününe yapılan indirim B bir bölü ikinin karesi dört ile orantılı ve C ürününe yapılan indirim ise C ürününe yapılan indirim ise C bir diyorum ve bu da dördün karesi on altı ile orantılı. A ve C ürünlerine yapılan indirimlerin toplamı seksen beş lira. O zaman A ürününe yapılan indirim K orantı sabitine eşitlersem A bir indirimimiz K'dır, B bir indirimimiz dört K'dır ve C bir indirimimiz de on altı K'dır doğru orantılı olduğu için. A ve C ürünlerine yapılan indirimlerin toplamı seksen beş. Yani K ve K ve on altı K'nın toplamı seksen beş toplayalım. on yedi K eşittir seksen beş ise on yediye böldüm, on yediye böldüm. K eşittir beş lira. B ürününün indirimli satış fiyatı kaç liradır diyor. B ürününe dört K indirim yapılmıştı. beş çarpı dörtten yirmi lira indirim yapılmış. B ürününün satış fiyatı iki yüzdü. yirmi lira indirirsem yüz seksen yapar. Bu da ikinci sorumuzu Edirne olarak bizlere buldurur. A çarpı X eşittir B çarpı Y eşittir C çarpı Z eşittir dört ve bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C iki. Olduğuna göre X artı Y artı Z kaçtır? Bakın şimdi. bir bölü A'mız şöyle yapalım. Ben A'yı yalnız bıraktığımda ya da evet öyle yapalım. A'yı yalnız bıraktığımızda çıkacak sonuç dört bölü X'tir. A yerine ben dört bölü X yazıyorum. bir bölü dört bölü X artı. E, B'yi yalnız bıraktığımda dört bölü Y oluyor. bir bölü dört bölü Y artı. E, C'yi yalnız, pardon, C'yi yalnız bıraktığımızda dört bölü Z oluyor. bir bölü yerine yazıyorum dört bölü Z eşittir ikiye. E, bölüm durumunda ters çevirip çarpılacak. Burası olacak sana X bölü dört. Burası Y bölü dört artı burası da Z bölü dört eşittir ikiye. Hepsinin paydası aynı. X artı Y artı Z eşittir dört çarpı ikiden sekize ki zaten bunu istiyordu. Ve üçüncü sorumuz da bu şekilde Edirne olarak bulunuyor. Dördüncü sayım sorum A, B, C sayıları sırasıyla iki, üç, beş sayılarıyla doğru orantılı. iki, üç, beş sayıları doğru orantılıysa A dediğimiz iki K'dır direkt. Çünkü A bölü iki şeklinde yazılır. B dediğimiz üç K'dır ve C dediğimiz de beş K'dır. Benden B'nin kaç olduğunu istiyor. O zaman her birini yerine yazıyorum. üç çarpı A yerine iki K artı iki çarpı B yerine üç K eksi dört çarpı C yerine beş K eşittir kırk sekize. Sonra üç çarpı iki altı K, iki çarpı üç altı K, dört çarpı beşten yirmi K eşittir kırk sekiz, altı altı on iki, on iki eksi yirmi eksi sekiz K kırk sekiz. Her iki tarafı sekize böldüğümüzde K eşittir eksi altı. Benden B istiyor. B üç K'ydı. E, K eksi altı ise o da üç çarpı eksi altıdan eksi on sekizi veriyor ve dördüncü sorumuzda Adana olarak bulunuyor. Beşinci sorum A artı bir bölü iki, B eksi iki bölü üç, C artı bir bölü beş ve A artı B artı C on beş olduğuna göre C kaçtır? Bunların görünmeyen bir K orantı sabiti vardır. Yani A artı bir iki ile doğru orantılı. Bu ne anlama geliyor o zaman? İç dış çarpımı yapsam A artı bir eşittir iki K'ya, bir diğer tarafa attım. A eşittir iki K eksi bir. Aynı şekilde buradaki B eksi ikiyi aldım. B eksi iki eşittir üç çarpı K'dan üç K'ya. O zaman B sayısı eşittir üç K artı ikiye. Ve yine C artı bir beş K'ya eşitse C artı bir eşittir beş K'dan C sayısı eşittir beş K eksi bir. Buradaki A, B, C'ye geleceğim, burada yerine yazacağım. on beşe eşitleyeceğim. Yani üçünü topluyorum. Toplayalım. beş, üç, sekiz, iki daha on K. Artı iki eksi bir artı birden gitti. on K'mız on beştir o zaman. K eşittir on beş bölü on. beşe böldüm üç, beşe böldüm iki. Benim K'm üç bölü ikidir. C istiyor. C dediğim sayı beş çarpı K. O da üç bölü iki eksi bir yapıyordu. Yani kısaca on beş bölü iki eksi birdir. O da on beş eksi iki bölü iki. O da on üç bölü iki cevabını verir ve beşinci sorumuzda Ceyhan'dır diyoruz. Altıncı sorum. A artı bir sayısı iki B eksi üç ile ters. Tersse çarpım durumunda yazılır. A artı bir ile iki B eksi üç ters ve C artı dört sayısı ile doğru bölü C artı dört diyor. Tamam, şimdi bakın. Bunlar bir K orantı sabitine eşittir. Bunu bulmak için A beş, B dört, C altı yazacağım. Sonra aynı K orantı sabitine B iki, C beş yazıp A'yı bulacağım. A yerine beş yazarsam beş artı bir altı çarpı B yerine dört yazıyorum. dört kere iki sekiz eksi üçten beş bölü C yerine altı yazıyorum. altı artı dört on eşittir K'ya. beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. altı ikiye böldüm. Demek ki benim K orantı sabitim üçmüş. Şimdi ben B yerine iki, C yerine beş yazıp A'yı bulacağım. Aynı işlemde. A'yı bilmiyorum, A artı bir çarpı e, B yerine iki yaz diyor. O da dört eksi üçten bir yapar hocam. Bölü C yerine beş yaz diyor. beş artı dörtten dokuz yapar. Eşittir aynı orantı sabiti üçe. İçler dışlar çarpımı yaptım. A artı bir eşittir dokuz çarpı üç yirmi yedi. Attım bu tarafa. A eşittir yirmi altı oluyor ve de altıncı sorumuzun cevabı Bursa olarak bulunuyor.
Yedinci sorumda üzerinde iki, üç, dört numaraların yazılı olduğu üç vagonlu bir trende toplam doksan yolcu vardır. Önce üç numaralı vagondan iki numaralı vagona yedi yolcu, daha sonra dört numaralı vagondan üç numaralı vagona on yolcu geçiyor. Son durumda vagonlardaki yolcu sayıları vagon numaraları ile doğru orantılıymış. Vagon numara yani son durumda iki numaralı vagonda iki K kişi var. üç numaralı vagonda üç K kişi var. dört numaralı vagonda dört K kişi var. Bu son durumda. Bakın son durumda. Şimdi bak. Doğru olduğuna göre ilk durumda üç numaralı vagonda kaç kişi vardır? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi bu son durum ya. Geriye doğru ilk duruma doğru gelmeye çalışıyorum. Yani ilk durumda vagonlarda kaç kişi vardır bunu bulmaya çalışıyorum. Bulalım. Önce diyor üç numaralı vagondan iki numaralı vagonun yedi yolcu geçmiş. O zaman bu yedi yolcu üçten ikiye bakayım. üçten ikiye geçmiş hali buysa ikiden tekrar üçe geri gelecek. Yani ilk durumda iki numaralı vagonda iki K eksi yedi kişi vardır. üç numaralı vagonda da üç K artı yedi kişi vardır. Sonra daha sonra dört numaralı vagondan üç numaralı vagona on yolcu geçmiş. Şimdi dörtten üçe geçmişse bunlar geri gelecek. Yani üçten dörde geri geçecek. Kaç kişi? on kişi. Demek ki üç numaralı vagon on kişi daha azalacak. E dört numaralı vagonda dört K artı on olacak. Bu ilk durumlar. Harika. İlk durumda doksan yolcu varsa bunların hepsinin toplamı doksan yapması gerekiyor. Topluyorum. dört, üç, yedi, iki daha dokuz K. Eksi yedi artı yedi artı eksi yedi götürdü. Eşittir doksana. Demek ki her bir K'mız onmuş. Bizden üç numaralı vagonda kaç yolcu vardır diyor ilk durumda. İlk durumda dört K artı on kişi vardı. dört çarpı K'mız on artı on. kırk artı ondan elli kişi olur. yedinci sorumuzu da biz bu şekilde tekrar bakıyorum. İlk durumda üç numaralı vagonda kaç yolcu vardır? üç numaralı dört numarayı bulduk. Özür diliyorum. K ondu. O da burası arkadaşlar ilk durum. K yerine on yazıyorum. üç çarpı on artı yedi eksi on. üç çarpı on otuz, otuz yedi on çıkarttım. yirmi yedi yaptı. Bu da bana sorumuzun cevabını Bursa olarak buldurdu. sekizinci sorumuz A bölü B, B bölü C, C bölü D ve D eşittir yirmi yedi A olduğuna göre C artı D bölü A artı B kaçtır diyor. Ben C yerine pardon D yerine yirmi yedi A. İşime yarar mı diye bakıyorum. A artı B artı C, B, C, D. Şu yola mı gireceğiz? Girmek istemiyorum ya. Girelim. D yerine yirmi yedi A yazarsam. Girmek istemiyorum. Şimdi mesela diyelim ki bunların orantı sabiti K, tamam mı? Hepsini çarptığımızda bakın. Hepsini çarptığımızda A çarpı B çarpı C bölü B çarpı C çarpı D eşittir K, K, K'dan ne gelir arkadaşlar? K küp. E gördüğünüz gibi B'ler sadeleşti, C'ler sadeleşti. Geriye A bölü D eşittir K küp kaldı. E A bölü D'yi ben buradan bulurum.
D vardı, A vardı. D'ye böldüm. Hatta yirmi yedi D'ye böldüm. yirmi yediler gitti, D'ler gitti. Demek ki A bölü D eşittir bir bölü yirmi yedi oldu. Yani K küpümüz bir bölü yirmi yediymiş. E, K küp bir bölü yirmi yedi ise K dediğim sayı bunun küp köküdür. Yani K dediğim sayı bir bölü üçtür. Soru bitti. Benden istediği B artı C, B artı D'ymiş. Hmm. Hmm, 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 hmm. Oradan o geldi, oradan o geldi. A artı B. A artı B bölü C artı D. Şöyle mi yapalım? Hepsini toplarsam ben. Bakın şimdi A artı B artı C bölü B artı C artı D eşittir. Yine aynı orantı sabit olan bir bölü üçe. Benden C artı D ve A artı B istiyor. Yani C'den B'den kurtul diyor. C'den B'den kurtul diyor. B bölü C olsa C bölü D. Şöyle yapalım ya. K'yı bulduk. Sıkıntı yok. K'yı bulduk. K'yı bulduk. bir bölü üç. Birbirleri cinsinden yazabiliyorum. Şöyle ki. Şöyle ki. Bakın. C bölü D, C bölü D eşittir bir bölü üç ise. Demek ki üç C eşittir D'ye. Yani D gördüğüm yere üç C yazabilirim. O zaman bir C burada vardı. üç C de burada oldu. Oldu sana dört C bölü. Aynı şekilde A bölü B de bir bölü üç eşittir. İç dıştan üç A eşittir B'ye. B gördüğüm yerde üç A yazarım. bir A da burada vardı. Toplam oldu sana dört A. E dörtler gittiğinde geriye C bölü A kalmış oldu. Yani soru benden C bölü A'yı istiyor. Şimdi soru bitmedi. C bölü A'yı istiyor. C bölü A'yı istiyor. C bölü A'yı. Ben yine aynı şekilde burada C'yi B'ye çevirsem, oradan da A'ya çevirsem olur herhalde. Bakın. B bölü C'miz bizim bir bölü üçtü. üç B eşittir C. C görünüm yere üç B yazdım. üç B yazarsam burası üç B bölü A yaptı. Bir de ben yine aynı şekilde B'nin üç A olduğunu biliyorum. B yerine üç A yaptım. Şimdi oldu. üç çarpı üçten burası dokuz A bölü A olur. Ve sorumuzun cevabı dokuz olarak çıkar arkadaşlar. C bölü A. Bakıyorum C bölü B D A olur. Tam olur. Cevabımızı dokuz olarak bulmuş oluyoruz sekizinci sorumuzda. dokuzuncu sorumuz A, B, C pozitif tam sayıları sırasıyla üç, beş, yedi sayılarıyla doğru orantılı. Doğru orantılıysa A dediğim sayı üçün katı, B dediğim sayı beşin katı ve C dediğim sayı da yedinin katıdır. A on dörtten küçük, C otuz altıdan küçük olduğuna göre A artı B artı C'nin en büyük değeri kaçtır diyor. Bakın A on dörtten küçük. Ben K yerine değer vereceğim ve sayıyı on dörtten küçük yapacağım. Aynı anda da C de otuz altıdan küçük olacak. Bakalım. Şimdi beş versem geçecek. dört versem dört çarpı üç on iki. dört versem yirmi sekiz, beş versem otuz beş geçti. Demek ki K sayısı max dört oluyor. K sayısı max dört oluyorsa dört çarpı üçten burası on iki. dört çarpı beşten yirmi. yedi çarpı dörtten de yirmi sekiz. Çünkü verdiğimizde geçiyor arkadaşlar. Üst taraf beş verdiğimizde bakın on dörtten küçük olacak. yirmi sekiz, kırk sekiz, elli sekiz, yirmi daha iki daha altmış yapar. Ve dokuzuncu sorumuz da bu şekilde Diyarbakır olarak bulunur.
onuncu sorumda ilk soruya benzer bir soru. B kaçtır diyor. iki A var burada. Bunun iki katı lazım bana. iki ile çarpıyorum. iki ile bölüyorum. üç C diyor. üç ile çarpıyorum. üç ile bölüyorum. E diyor. Eksi E diyor. Eksi eksi yapıyorum. Fark ettiyseniz burası iki F. Şimdi yukarısı veya şuradan göstereyim. Eksi altı D. üç C üç D ya. Burası eksi altı ise bunun artılısına ihtiyacım var. Ben buradaki her yeri eksi ikiye bölüyorum ki işime yarasın. Bakın nasıl yarıyor. iki F bölü eksi ikiden eksi F. Eksi altı D bölü eksi ikiden ek artı üç D eşittir dört bölü eksi ikiden eksi iki. Şimdi oldu. Kural bana diyordu ki pay kısımlarının toplamı yine ikiye eşittir. iki A artı üç E üç C eksi E. Payda kısımlarını topla diyor. iki B artı üç D eksi F eşittir. Aynı oran iki bölü üçe. iki A üç C eksi E belli. Yani üst taraf belli. on ikiyi yazdım. on iki bölü. Alt taraftan da eksi F artı üç D belli. Eksi F artı üç D. iki B'yi bilmiyorum. O da iki P eksi iki eşittir iki bölü üç yaptı ve soru bitti. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm altı. altı çarpı üç on sekiz eşittir iki B eksi ikiye attım sol tarafa. yirmi eşittir iki B'ye. yirmi ona ikiye böldüğümde de B eşittir on olarak bulunuyor ki benden bunu istiyordu. onuncu sorumuz Diyarbakır'dır arkadaşlar. on birinci soru. Bir okulun dördüncü sınıf öğrencileri için sınıf mevcutları iki, üç ve dört ile doğru, beşinci sınıf öğrenci için sınıf mevcutları iki, üç ve dört ile ters orantılı olacak şekilde her sınıf düzeyinde üçer şube oluşturulmuştur. dördüncü sınıf ve beşinci sınıflardaki toplam öğrenci sayısı birbirine eşit olduğuna göre dördüncü sınıftaki toplam öğrenci sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi dördüncü sınıfta üç sınıf var değil mi? birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. E bunlar arkadaşlar iki, üç, dört ile doğru orantılıysa birinci sınıfta iki K öğrenci, ikinci sınıfta üç K öğrenci ve üçüncü sınıfımızda da dört K öğrenci vardır. Bu doğru orantılı. E ters orantılı olarak yapalım de. beşinci sınıfta diyelim ki üç, üç sınıf var. A, B, C sınıfları olsun. A, B, C. Bunlar bu sefer ters orantılı. Tersle çarpım durumunda yazılır. iki, üç, dört ile. Yani iki çarpı A, üç çarpı B ve dört çarpı C. E bunu yapmanın kolay yolu neydi? iki, üç, dördün ortak katı on iki. O zaman ben diyorum ki on ikinin bir katı mevcut var burada. on ikinin katı adet mevcut var burada. O zaman A sınıfında altı K, altı P öğrenci. B sınıfında dört P öğrenci, çarpımlar on iki yapacak. C sınıfında da üç P öğrenci. Toplam sınıf mevcudu da altı, dört daha on, üç daha on üç P öğrenci. Burada kaç öğrenci var? dört, üç daha yedi, iki daha dokuz K öğrenci de burada var. Demiş ki Öğrenci sayıları birbirine eşit. O zaman hocam dokuz K eşittir on üç P diyor. Benden en az istediğine göre K yerine on üç, P yerine dokuz yazabilirim. E, K yerine on üç yazarsam dördüncü sınıftaki toplam öğrenci sayısı da dokuz çarpı on üçtü. O da on üç çarpı dokuzdan dokuz üç yirmi yedi iki, dokuz bir dokuz iki daha on bir yaptı. yüz on yedi öğrenci oldu. E, on birinci sorumuzun cevabı Ceyhan olarak bulunuyor. on ikinci sorumuzda şöyle kendimi kapatayım, rahat rahat çözelim. Bülent Bey cebindeki parasının tamamıyla portakal, elma ya da muz, kiraz alıyor. Kaçar kilogram alabileceği gösteren grafik şekilde verilmiştir diyor. Güzel. Peki baktığımızda paramın tamamıyla ben yirmi portakal alabilirim veya paramın tamamıyla sekiz kilogram portakal artı on altı kilogram elma alabiliyorum. on altı elma. Fiyatları zaten P E M K. Katsayıları verilmiş ve benden oran isteyecek. Şimdi ben buradan ne yapabilirim? sekiz portakalı sola attım. on iki portakal eşittir. on iki portakal eşittir on altı elmaya. Her yeri dörde böldüğümüzde üç portakal eşittir dört elmaya. Bu bir. Sonra sağ tarafa geldim. E ben paramın tamamıyla sekiz muz alabiliyorum. Ya da beş muz beş kiraz alabiliyorum. Attım sol tarafa. üç muz eşittir beş kiraza. Buradan ne buluyorum? Muzun fiyatı beş. Orantı kuralım. Muzun fiyatına ben beş A dersem e, K'nın fiyatı da K'nın fiyatı da üç A olmuş olur. Aynı şekilde portakalın fiyatına ben dört B dersem elmanın fiyatı da üç B olmuş oluyor. Sorun var mı? Kontrol ettim, göremedim. P artı M. P dediğim dört B artı M dediğim beş A bölü E artı K. E dediğim üç B artı K dediğim üç A. Şimdi B ile A arasında bağıntı bulacağım. Onu da geçiş şuradan yapabilirim. Şimdi benim tüm param burada yirmi portakal almaya yetiyordu. O zaman ne anlama geliyor bu? yirmi portakal eşittir. Benim tüm paramla ben sekiz muz alabiliyordum. yirmi portakal sekiz muma muza eşitti. E ben dörde bölsem beş portakal eşittir iki muzdu. Bakın şimdi. Benim muzumun fiyatı beş A'ydı. iki çarpı beş çarpı A. Benim portakalımın fiyatı dört B'ydi. beş çarpı dört çarpı B. Bu şekilde A ile B arasında bağıntıda bulmuş oluyorum. beşler sadeleşti. ikiler gitti. Demek ki iki B eşittir A oldu. A gördüğüm yere iki B yazarsam soru bitecek. dört B artı A gördüm iki B yazdım. iki çarpı beşten on B bölü A gördüm iki B yazdım. üç vardı. üç B vardı. üç çarpı iki altı B de buradan geldi. O zaman on dört B bölü dokuz B. Bu da bana cevabı on dört bölü dokuz olarak buldurmuş oluyor arkadaşlar. Bu videomuzu da bu şekilde bitirelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer bu dediklerim olduysa beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.